New Mexico çölünün tam ortasında rüzgarın uğultusu arasında kaybolmuş taş duvarlar yükselir. Burası sıradan bir antik yer değil. Burası Chaco Kanyonu. Bin yıldan uzun bir süre önce. Bu kuru sert topraklarda Ancestral Puebloan halkı dev yapılar inşa etti. Ama asıl tuhaf olan şey yapılar değil, onların hizalanma şekliydi. Chaco'daki büyük evler, duvarlar ve yollar güneşin ve ayın döngülerine göre kusursuzca konumlandırılmıştı. Her yılın belirli günlerinde güneş ışığı tam olarak bir kapının içinden geçer veya bir taş bloğun üzerine düşerdi. Rastlantı değil, bilinçli mühendislik. Ama bu nasıl mümkündü? Teleskop yoktu. Modern ölçüm aletleri yoktu. Peki bu insanlar gökyüzünü bu kadar kesin nasıl takip edebildi? Ayrıca Chaco'dan çıkan yollar da bir başka sırdı. Bazıları hiçbir yere gitmiyordu. Düz kilometrelerce uzunlukta yollar. Sadece göğe uzanıyor gibiydi. Bazıları diyor ki bu yer sadece bir yerleşim değil, bir gözlemevi, bir takvim, belki de bir kutsal mesajdı. Ama sonra ansızın terk edildiler. Neden? Kuraklık mı? Yoksa gökten gelen bir işaret mi? Bugün Chaco Kanyonu hala orada duruyor. Taşlar konuşmuyor ama sanki bir sırrı saklıyor. Peki ya bu sır tarihten değil, yıldızlardan geliyorsa? Sen ne düşünüyorsun? Yorumlara yaz ve bu gizemi birlikte çözmeye çalışalım. Unutma, bazı taşlar sadece geçmişi değil, geleceği de anlatır.